Bugün gerçekten ilginç bir büyüme hikayesine bakıyoruz. Şöyle düşünün, sadece 8 ayda 2000'den fazla kurumsal müşteriye ulaşan bir yapay zeka girişimi. Bahsettiğimiz şirket Viyana merkezli Fonio AI. Elimizde kurucusu Daniel Keinrath ile yapılmış bir röportaj da var, değil mi?
Aynen öyle. Fonio AI ve kurucusu Daniel Keinrath'ın hikayesi var elimizde.
Peki konumuz sesli yapay zeka asistanları. Yani nedir bu olay? Sadece geçici bir heves mi yoksa iş yapış şekillerimizi kökten değiştirecek bir şey mi geliyor? Özellikle de şu Almanca konuşulan pazarlarda Almanya, Avusturya, İsviçre falan ne durumda oralar?
Evet, bu bölümde Fonio AI'ın CEO'su Daniel Keinrath'ın kendi ağzından paylaştığı bilgilere, yani o röportaja odaklanacağız. Şirketin başarısı, pazarın durumu, zorluklar ve tabii gelecek beklentileri, hepsine bakacağız. Amacımız aslında bu teknolojinin potansiyelini ve hani dinleyenler için, senin için ne anlama geldiğini biraz daha netleştirmek.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Detaylara girelim. Şimdi, Fonio AI'ın yükselişi gerçekten çarpıcı. 2024'te Viyana'da kuruluyor, 8 aydan kısa sürede 2000 B2B müşteri, ayda 800 binden fazla telefon görüşmesi. İnanılmaz rakamlar. Kurucusu Daniel Keinrath da daha 26 yaşında ve daha önce de bir girişimi GetNeno'yu kurup satmış. Başarılı bir geçmişi var. Peki bu kadar hızlı büyümenin sırrı ne? Ve neden Silikon Vadisi değil de Viyana? Bu ilginç bir tercih.
Evet, ilginç. Keinrath'ın röportajda anlattığına göre motivasyonu bayağı pragmatik aslında. Önceki şirketini satmış, sonra doğal olarak Amerika'yı düşünmüş. İşte San Francisco, New York falan. Orada bu sesli yapay zeka olayının yükseldiğini görmüş. Ama teknolojinin özellikle Almanca için henüz yeterince iyi olmadığını fark etmiş. Yani teknik bir gözlem de var. Ama ABD'den vazgeçme kararı daha çok kişisel olmuş sanki. Röportajda diyor ki oradaki yaşam tarzı pek bana uymadı. Viyana'da iş kurmanın zorlukları var tabii, regülasyonlar, vergiler ama kişisel yaşam kalitesi daha ağır basmış onun için.
Anladım. Yani kişisel bir tercih ön planda ama.
Ama sadece o da değil, şöyle bir tarafı da var. Avrupa'da teknoloji alanında bir sorumluluk alıp burada bir şeyler inşa etmenin, bir ivme yaratmanın değerli olduğunu düşünüyor. Hatta diyor ki, Avrupa'da iş yapmak daha zor olsa da bu Fonio için bir rekabet avantajı bile olabilir. Ve insanlar Fonio için Viyana'ya taşınmaya başlamış bile. Bu da vizyonunun bir kanıtı gibi sanki, yani hem kişisel hem stratejik.
İlginç gerçekten, zorlukları avantaja çevirme fikri. Peki piyasanın geneline bakalım biraz. Keinrath, sesli asistanların hala radar altında olduğunu söylüyor. Ne demek istiyor tam olarak? Yani Fonio gibi platformlarla artık neredeyse herkes kendi asistanını kurabiliyor diyor. Basit bir telesekreter bile olsa. Ama diğer yanda Twilio, SAP gibi devler de var.
Bu rekabette Fonio nasıl sıyrılacak? Erken girmek yetti mi?
İşte kritik nokta burası. Keinrath'ın stratejisi bayağı düşünülmüş. İlk tespiti şu. Yazılım geliştirmek yapay zeka yüzünden giderek kolaylaşıyor, metalaşıyor diyor. Yani artık küçük ekipler bile devasa işler çıkarabiliyor. Bu da SAP gibi büyük, geleneksel oyuncuların iş modelini tehdit ediyor tabii. Gelecekte herkes bir şekilde kendi sesli asistanını yapabilecek diyor. Fonio'nun fark yaratma planı ise birkaç ayak üzerine kurulu.
Nedir onlar?
Birincisi zamanlama. Piyasaya tam da Almanca dil modelleri işe yarar hale geldiğinde, yani geçen yılın sonlarına doğru çıkmışlar, bu önemli. İkincisi marka. Teknolojinin tek başına kopyalanmaya karşı bir savunma hattı olmadığını biliyorlar. O yüzden en iyi, en güvenilir marka olmaya kasıyorlar.
Mantıklı, teknoloji kopyalanabilir ama marka.
Aynen. Üçüncüsü omnichannel, yani çok kanallı yaklaşım. Uzun vadede sadece telefon değil, e-posta, WhatsApp falan hepsini kapsayıp işletmenin dış dünyayla ana iletişim noktası olmak istiyorlar.
Geniş bir vizyon.
Dördüncüsü KOBİ odaklılık. Ana hedefleri küçük ve orta ölçekli işletmeler, onlara uygun fiyatlı, kolay kullanımlı ve gerçekten değer katan bir şey sunmak. Beşincisi de teknoloji yaklaşımı. Rakiplerinden bazılarını işte Vapi, Retell gibi isimler veriyor, eleştiriyor biraz. Diyor ki onlar mevcut altyapıların LiveKit gibi üzerine sadece bir katman koyuyorlar, bir wrapper. Büyük şirketler bu katmanı atlayıp direkt altyapıyı kullanabilir ama KOBİ'lerin daha basit, daha kullanıcı dostu bir şeye ihtiyacı var. Fonio işte bu deneyime odaklanıyor diyor.
Anlıyorum. Yani stratejiyi teknolojiyle birlikte marka, pazar odağı ve kullanım kolaylığı üzerine kurulu. Peki pratikte ne oluyor? O 2000 müşteri ne yapıyor bu teknolojiyle tam olarak? Ayda %30 büyüme de az değil yani.
Aslında Keinrath'ın dediğine göre kullanım senaryoları şu an için öyle çok karmaşık şeyler değil. Kendi deyimiyle genişletilmiş sekreterlik.
Genişletilmiş sekreterlik.
Evet, yani yapay zeka aramayı karşılıyor. İşte çalışma saatlerimiz şudur, adresimiz burası gibi temel soruları cevaplıyor. Ya da daha karmaşıksa ilgili kişiye bağlıyor. Veya cevaplayamazsa konuşmanın dökümünü alıp özetle birlikte e-posta atıyor falan. Yani en yaygın kullanım bu. Resepsiyonist veya sekreterin yaptığı basit işlerin otomasyonu. Bir de giden aramalar var tabii, satış aramaları gibi. Ama hani o filmlerdeki gibi süper akıllı diyaloglar falan onlar henüz pek yok. Daha çok pratik işler.
Anladım. Yani daha çok verimlilik odaklı şu anda. Ama burada bir sorun var gibi. İnsanlar yapay zeka ile telefonda konuşmaya ne kadar sıcak bakıyor? Hani o eski robotik seslerden kalan bir önyargı var ya, Keinrath da bunu kabul ediyor sanırım.
Kesinlikle. Bu çok önemli bir engel.
Keinrath da bunu açıkça söylüyor. İnsanlar eski tip botlar gibi algılayıp kapatabiliyor telefonu. Pazar penetrasyonu da hala çok düşükmüş zaten. Yani Almanya, Avusturya, İsviçre'de belki 5-10 bin şirket anca kullanıyordur diyor. Çoğu insan daha modern bir yapay zeka ile konuşmadı bile. Ve şunu da kabul ediyor, teknoloji yani o LLM'ler, büyük dil modelleri henüz mükemmel değil, hatalar yapabiliyor.
Peki ne zaman aşılır bu engel? Bir öngörüsü var mı?
Var, iddialı bir öngörü hatta. Diyor ki bu yılın son çeyreğinde yani Q4'te yapay zeka insan seviyesinde konuşma yeteneğine ulaşabilir. Ve bu olursa kabul oranı ciddi şekilde artar. Ama tabii sadece teknoloji yetmez. Yapay zekanın nasıl ayarlandığı, kullanıcıya ne kadar değer sunduğu da önemli. Yani değişim ani olmayacak, kademeli olacak ve aslında başladı bile diyor.
Peki teknik tarafta ne beklemeliyiz? En kritik gelişme ne olacak Keinrath'a göre? Daha mı duygusal olacak, sesler mi daha gerçekçi olacak, gecikme mi azalacak? İşletmeler ne istiyor asıl?
İşte bu ilginç. Keinrath'a göre en kritik nokta aslında bunların hiçbiri değil şu an için. En büyük teknik zorluk ve beklenti, yapay zekanın verilen komutlara yani o promptlara mükemmel uyması.
Mükemmel uyması, yani hata yapmaması mı?
Aynen. O halüsinasyon dedikleri şeyin yani olmayan şeyleri söyleme veya komut dışına çıkma olayının bitmesi lazım diyor. Çünkü işletmeler şimdilik öyle süslü püslü duygusal bir şeyden çok mevcut insanın yaptığını güvenilir şekilde taklit eden bir sistem istiyor. Bunun için de daha yüksek token penceresi gerekiyor diyor. Yani daha fazla bilgiyi aynı anda işleyip hatırlaması lazım. Ve tabii daha iyi anlaması. Diğerleri işte duygusal zeka, süper gerçekçi ses, düşük gecikme falan onlar da önemli. Ama şu an temel dert güvenilirlik. Hatta diyor ki bu yıl içinde iyi ayarlanmış bir yapay zekayı insandan ayırt etmek imkansız hale gelebilir. Fonio olarak da sürekli en iyi dil modelini test edip işte OpenAI'dan Gemini'ye geçmişler mesela, kullanıcılarına en stabil olanı sunduklarını söylüyor.
Güvenilirlik. Evet, bu gerçekten temel. Peki teknoloji bu kadar ilerlerken ve Fonio gibi platformlar varken işletmeler neden hala zorlanıyor bunu benimsemekte? Keinrath biraz da iğneyi kendilerine batırıyor mu? Platformlar mı karmaşık hala?
Evet, o konuda öz eleştiri yapıyor. Sorunun bir kısmı bizde yani platformların karmaşıklığında olabilir diyor. Prompt mühendisliği yani yapay zekaya doğru komutu verme işi teknik olmayan biri için zor olabilir. Kullanıcı deniyor, ilk seferde olmayınca hayal kırıklığına uğrayıp bırakabiliyor. Keinrath temel senaryoları basitleştirmeye çalıştıklarını ama özellikle karmaşık işler ve veri entegrasyonu için dışarıdan yardıma, ajanslara falan ihtiyaç olacağını düşünüyor.
Veri entegrasyonu derken?
Yani asıl zorluk mükemmel promptu yazmak değil diyor, asıl zorluk yapay zekayı şirketin mevcut sistemlerine, CRM'ine, takvimine, sipariş sistemine falan bağlamak. O sistemlerdeki veriyi yapay zekanın anlayacağı hale getirmek. İşte bu noktada n8n, Zapier gibi otomasyon araçları ve bu konuda uzmanlaşmış ajansların önemi artacak diyor. İntegrasyon kilit nokta.
Çok mantıklı. Veri olmadan yapay zeka ne yapsın zaten? Peki Keinrath'ın farklı kesimlere verdiği tavsiyeler neler? Çalışanlar ne yapsın, ajanslar ne yapsın, işletme sahipleri ne yapsın?
Özetleyeyim hemen. Çalışanlara diyor ki, işinizdeki basit, tekrarlayan, sıkıcı görevleri bulun, patronunuz söylemeden siz kendiniz bunları otomatikleştirmeye bakın. Yaratıcılık, karmaşık problem çözme, insan ilişkileri gibi yapay zekanın yapamayacağı işlere odaklanın. Bu yapay zeka işi toplumu sarsacak, hazırlıklı olun. Proaktif olun yani. Ajanslara diyor ki, işletmelerdeki otomasyon fırsatlarını kollayın, özellikle telefon hala büyük potansiyel. Veri entegrasyonu ve otomasyon araçlarını n8n, Zapier gibi öğrenin. Müşteriye dürüst olun, farklı sağlayıcıları bilin ve en iyi çözümü önerin. Bu Fonio olmasa bile, yani bağımsız danışmanlık verin.
Güven önemli yani.
Aynen. İşletme sahipleri ve girişimcilere de diyor ki, basit, tekrarlayan görevlerle başlayın. Sakın büyük, her şeyi değiştirecek devasa projelerle başlamayın. Genelde patlar onlar. Küçük başlayın, öğrenin, ekibiniz ve müşterileriniz alışsın. Yapay zeka mükemmel değil, bunu kabul edin. %100 hatasızlık bekliyorsanız bekleyin. Ama küçük hataları kabul edip erken avantaj sağlamak istiyorsanız şimdi başlayın. Çünkü herkes potansiyeli görmediği için şu an büyük fırsat var diyor.
Anladım. Küçük başla, hızlı öğren, büyüt. Peki bireysel kullanıcı pazarı, yani biz son kullanıcılar, o konuda ne düşünüyor? Kişisel asistanlar falan.
O konuda biraz daha şüpheci yaklaşıyor. Hatta kendi arkadaşlarım bile yapay zeka telesekreterle konuşmak istemiyor diyor röportajda. B2B'deki değer önerisi, yani o maliyet, verimlilik falan çok daha net diyor. Ama Google, Apple gibi devler bu işe girince, kendi sistemlerine entegre edince belki o zaman bireysel kullanımda yaygınlaşır diye düşünüyor. Ama Fonio'nun odağı şimdilik net olarak B2B.
Anlaşıldı. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, sesli yapay zeka hızla gelişiyor ama hala yaygınlaşma önünde işte kullanıcı kabulü, uygulama karmaşıklığı gibi engeller var. Avrupa'da da Viyana gibi yerlerden başarılı girişimler çıkabiliyor, bu da güzel.
Kesinlikle. Ve şu an için en kritik şey teknolojinin şık özelliklerinden çok güvenilir olması ve komutlara uyması.
Başarı için de sadece prompt değil, derin entegrasyon şart. Bu da işin teknik ve danışmanlık tarafını öne çıkarıyor.
Ve tabii küçük başlamak, öğrenerek ilerlemek bu önemli bir ders gibi duruyor.
Aynen öyle.
Peki bitirirken sona şöyle bir soru bırakayım o zaman, üzerine düşünelim. Keinrath diyor ya, en büyük teknik engel yapay zekanın komutlara mükemmel uyması. Peki düşünelim, bir yapay zeka kullanıcıdan gelen potansiyel olarak etik dışı, manipülatif veya zararlı bir komutu bile sorgusuz sualsiz mükemmel bir şekilde yerine getirdiğinde ne olacak? Bu durum güveni nasıl etkiler, benimsemeyi nasıl etkiler, sorumluluk kimde olur o zaman? Komutu verende mi, yapay zekayı yapanda mı, platformda mı? Bu etik boyut. Kaynaklarda pek yoktu ama teknoloji oraya yaklaştıkça daha çok konuşmamız gerekecek gibi. Ne